Yusuf bardağı tut. Elindeki bardağı tut. Adam kaldırttırmıyor kendini.
Ambulansa girmeyecek.
Tekmeliyor lan. Oğlum odaklayamıyorum ya. Heh.
Manyak lan bu adam.
Tekmeliyor, tekmeliyor. Işıklar odaklamayı bozuyor hacı. Tekmeliyor, bir şeyler yapıyor lan.
Adam yerde yatıyor biliyor musun? Polisler, bekçiler falan geldi. Kaldırmaya çalışıyor.
Siviller geldi, polisler geldi.
Adam tutuyorlar, kaldırmaya çalışıyorlar.
Adam kendini yerlere çarpıyor. Kanka işte çekiyorum görüntülerini, bilmiyorum, tanımıyorum ki. Adamı en son bağlayıp sedyeye bindirecekler. Söyle ona, sen anlat.
Adamı şu an sedyeye bindirecekler de adam kendini tutturmuyor. Depiniyor, yırtınıyor, dekmeliyor, vuruyor.
Vuruyor.
Zar zor bindirdiler.
Direkten göremiyorum şu an. Yusuf şu perde yakınlaştım ya, perdeyi çek bakayım biraz. Aa, hala depiniyor lan. Şuna bak. Polisler de geldi.
Abi oğlum.
Siviller geldi. Ekipler geldi.
Oha. <laughs>
Ortalık 56 karıştı. Yol kapandı anasını satayım. Bir de çok uzak mesafe lan. Çekemiyorum. Görüntü karışıyor.
Oğlum bu ne biçim bir olaydır ya. Bir kişinin yaptığına bak. 10 kişi var lan rahat.
Sesler geliyor. Daha fazla yanaşırsam şu ışığın şeysi bozuyor ya görüntüyü. Çok uzak acı değil mi?
Yol işte. İşte la. Daha ne kadar çekecek?
Birazcık daha yanaşırsam bozacak. Gerçi ben göremiyorum bu kadar. Telefon net görüyor lan.
Yani.
Uzaktan.
Heh, böyle bas.
Bağladılar mı lan sedyeye? Bağladılar.
Gelemediler mi daha?
Ulan belim ağrıdı. Sedyeye bağladılar herhalde.
Memurlar gelmedi mi?
Aynen sedyeye bağladılar.
Yok.
Allah Allah. Var gene bir vukuat.
Neyse bekleriz.